Ala Resulüne Muhammed'e salavat. İki cihan serverine salavat. Hazreti Muhammed Mustafa'ya salavat. İslam dini bütün dinlerden daha üstün ve ayrıcalıklı bir din. Ee, rahmet peygamberi olan Muhammed Aleyhisselam'a son peygamber. Ee, Muhammed Aleyhisselam'a gelmiş ve e, nübüvvet, nübüvvet, e, nübüvvetin sonu olan, yani nebilik, peygamberliğin sonu olan son nebi Muhammed Aleyhisselam'da nübüvvet sona ermiştir. Tabi Cenab-ı Allah Celle Celaluhu İslam dinini güzel ahlak dini olarak gönderdi. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ben güzel ahlakları tamamlamak için göndermişim. Cenab-ı Allah diyor ki ey Habibim seni güzel ahlakları tamamlamak için gönderdim. Yani demek ki İslam dininden anlayacağımız güzel ahlakları kendinde toplamak sanatı. Güzel ahlaktan kasıt şu, insan e, ailesinden önce eğitilir. Temelde temel eğitimini ailesinden alır. Ha, aile de eğer dini ve ahlaki değerleri kendinde toplamışsa, eğer o dini ve ahlaki değerlere sahipse o çocuğuna o dini ve ahlaki değerleri aşılar. Ha, eğer ki ailede yoksa o dini ve ahlaki değerler gerçek manada, o zaman gerçek manada hak bir kapıyı arayıp hak bir tasavvuf yolu, ahlaki eğitim alabileceği bir kapıyı arayıp bulup o çocuğa orada ahlaki eğitim vermesi gerekiyor. Bak, ahlaki eğitimden bahsediyorum. E, fiziki eğitim değil. Yani kitap üzerinden e, Kur'an ilmi farklı bir şey. Kur'an ilmini öğrenirsin, alim olursun. Ama ahlaki eğitim çok farklı bir şey. O tasavvufla mümkün olur. Ahlakla alakalı, kişilik, kabiliyet, karakterle alakalı bir şeydir bu. Ha bu e, her insanda olması gereken güzel ahlakları kendinde toplamak gerekiyor. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem güzel ahlakları tamamlamak için gönderildim dedi ve gerçek manada da Peygamberimiz yirmi üç yıl insanlığa güzel ahlak dersi verdi. Tabii şimdi nefsine uymuş, nefsinin kölesi olan veya dini kıyısından köşesinden kırpıp kendi kafasına göre yorumlayan Hacı takımı, hoca takımı, molla takımı, cübbeli sarıklı takımları var. Bunlar dini anlayamamışlar. Dini kisveden anlamışlar. Dini sadece kitap üzerindeki alfabelerinden anlamışlar. Yani dinin içeriğini, özünü, çekirdeğini, manasını, derinliğini bilememişler. Bilmiş olsalar ahlak eğitiminden vazgeçemezler ve ahlak eğitiminin önde geldiğini anlarlar. Güzel ahlak aile terbiyesiyle mümkündür. Ailede eğer o terbiye yoksa güzel ahlakı alabilecek tekkeler, tarikat tekkeleri var. Yani e, Kadri tarikatının tekkesine örnek veriyorum. Bizim Kadri tarikatı. Orada ahlak eğitimi veriliyor. Bu ahlak eğitimi bir kağıt kalem üzerinden verilmiyor. Birebir münasebetle bu mümkün oluyor. Bir ahlak alışverişi var. Yani sen bir Allah dostuna nasıl ki bir Allah dostuna giderken gerçek manada ahlaki değerlerin oturmamış ve kişilik, kabiliyet, karakterden haberin yok. Toplumsal olarak, ailevi olarak sana öğretilen ahlak veya bir ilimden ibaretsin. E bunun ne kadar geçerliliği var veya ne kadar tutarlılığı var? İşte bunu gerçek manada bir Allah dostuyla beraber olursan anlarsın. Allah dostunun eğitiminden geçersen anlarsın. Allah dostunun ahlaki sohbet, sevgi, muhabbet eğitiminden geçersen kendinin ahlakının güzel olup olmadığını, hak olup olmadığını, geçerliliği olup olmadığını anlarsın. Peygamberimiz Hacı Mevlana Halid'e dedi ki, ey Halid dedi, rüyasında bir altın lira gösterdi. Nedir bu dedi? Altın lira. Peki dedi, bunun dedi sikkesi olmasa geçerli midir? Geçerli değil dedi. İlmini sikkelet. Yani git ahlak eğitimi al dedi. İlim sahibi olabilirsin ama ahlak sahibi olamazsan o ilim çok tehlikelidir. İlim sahibisin ama ahlakın yok. İşte o ilim çok tehlikelidir. Zehirli bir ilim olur sana. Ve insana da zarar verirsin, kendine de zarar verirsin. Ama ahlakın oturmuşsa korkma. Çocuk yaşta küçükken küçük çocuklarına helali haramı, iyiyi kötüyü, güzeli çirkini, yanlışı doğruyu öğretmen gerekir. Çocuğuna eğer ki haram lokma yedirirsen, yani sen haram kazanıp çocuğuna haram yedirirsen bundan emin ol ki senin o çocuğun iflah olmaz. Ondan her türlü kötülük, her türlü pislik, her türlü yanlışlık meydana gelir. Çünkü haram lokma insan vücudunda etkisi var. Öyle diyor Cenab-ı Allah. Haram insanın vücudunda etkisi etkisi olduğu gibi ilmine de etkisi var. Ferasetine de etkisi var. Ahlakına da etkisi var. İmam Hanife Hazretlerinin babası ilim tahsil etmekten geliyor.
Yani yirmi yıl ilim tahsil etmiş, bir dere kenarından geçerken derenin içinde, suyun içinde yuvarlanan bir elma görüyor. Ve gidip o elmayı alıyor, ısırıyor, koparmıyor, ısırıyor. Sadece onun suyu boğazına kaçıyor. Ve aklına geliyor ki bu birinin malıdır, bu helal değil bana. Bu bahçenin sahibini bulayım, helallik isteyeyim. Bir damla suyu kaçmış boğazına. Bak ilmin, ilim tahsil etmekten geliyor. İnce anlayışı görüyor mu? Ve gidiyor bahçe sahibiye helallik istiyor. Bahçe sahibi ona iki yıl çalıştırıyor. Ondan sonra helallik veriyor. Ve ona kendi kızını da veriyor. Ne kadar dürüst bir insan olduğunu gördüğü için kızını veriyor ve o evlendikten sonra onlardan olan çocuk İmam-ı Hanife Hazretleri. İmam-ı Hanife Hazretleri küçük yaşta Kur'an'ı hıfz etmeye başladı ve büyük bir alim. Hem müfessir oldu, hem mütekellim oldu, hem hafız oldu. E, hadis ilimlerinden, kelam ilminden bütün ilimleri hıfz etti. Ve annesi şunu dedi. Oğlum dedi, baban o elmanın suyunu ısırıp da boğazına kaçmamış olsaydı anne karnında ilim sahibi olmaya başlardı. Bak görüyor musunuz? Demek ki ilim sahibi olmak anne karnından başlıyor. Nasıl? Sen eğer haram kazanıp getirip de eşine yedirirsen, eşin de o çocuğa anne karnındayken besleniyor. Haramdan besleniyor. O haramdan beslenip de o çocuk dünyaya gelirse harama meyilli olur. Ve harama meyilli olan yasakları da çiğner. Allah'ın yasakladığı şeyleri de çiğner. İnsanların hakkına, hukukuna, efendime söyleyeyim hiçbir şeysine riayet etmez. Görüyor mu? Demek ki aileden başlıyor her şey. Helali haramı çocuğa öğreteceksin, helal lokma yedireceksin ve çocuğa Allah sevgisiyle Allah korkusunu aşılayacaksın. Allah sevgisinden kasıt ne? Ya biz, yani sana bir kahve ikram edenin kırk yıl hatırı var. Öyle ya. E seni Allah yaratmış. Allah'ın hiçbir hatırı yok sende. Allah sana bu kainatı ikram etmiş. Sana fizik vermiş, akıl vermiş, beden vermiş, ruh vermiş, güzel imkanlar vermiş, güzel bir ortam vermiş, bir hayat vermiş. Bunun içerisinden hiç mi Allah'a bir teşekkür edecek, bir şükür edecek bir şeyin yok mu? Olmalı. O yüzden Allah sevgisinden kasıt seni yaratan Allah'a bir minnet borcun var. Seni yaratmış. Çünkü yaratan senden bir efendime söyleyeyim bir kulluk için yarattım diyor. Ya kulluğun karşılığı nedir? Yani bir şükür etmektir. Şükür nedir? Şükrün edası da zikr, zikretmektir. Zikredersen Allah'ı şükredersin. Ha, seviyorsun Allah'ı zikredersin. Sevmiyorsan zikretmezsin. E, Allah'a isyan eden kimdir? Nefistir. Nefsinin kölesi olursan Allah'a isyan edersin. Ama ruhunun emrinin altında olursan Allah'a şükredersin. Çünkü ruh Allah'ın parçası. Allah'ı zikredersin. Çünkü ruh Allah'ın parçası.
Ruhunu emrin altına girmen lazım. Nefsinin emrinin altına girersen Allah'a da isyan edersin, kula da isyan edersin, kadere de isyan edersin. Hayatın her zorluğuna isyan edersin. Ama sen ruhunla hareket et, nefsinle hareket etme. Nefsini bir kenara bırak, onu terbiye et, onu ıslah et. Onu ıslah etmekle uğraş. İşte çocuklarına Allah sevgisi, Allah korkusu. Allah korkusundan kasıt ne? Şimdi toplumda insanlar bir yanlış yaptığı zaman devletin bir korkusu var. Ne korkusu? Onu yakalayıp cezaevine atma korkusu, öyle mi? Bak şimdi cezaevine girme korkusundan dolayı suç işleyemiyor çoğu insanlar. E peki bir kulun cezasından korkuyorsun. Peki Allah'ın da bir cezası var. Allah öyle diyor. Benim diyor emirlerime uyanlara mükafat, yasaklarımı çiğneyenlere de ceza veririm diyor. E cezadan kasıt ne? E bir azap olacak. İşte o azaptan, Allah'ın hışmından, Allah'ın azabından korkman gerekiyor. Korku bir tanedir. Eğer o korkuyu Allah'a yönlendirirsen, Allah korkusu olursa yeryüzünde hiçbir şeyden korkmazsın. Ama eğer ki Allah korkusunda sende bir, <laughs> yoksa Allah korkusu, o zaman bir haşerattan bile korkarsın, bir böcekten korkarsın. Bırak mahlukattan, insandan korkarsın. Ama korku bir tanedir. Allah korkusu sende tecelli ederse hiçbir canlı ve cansız varlıktan korkmazsın. O yüzden insanda Allah korkusu galip gelmesi lazım. Allah sevgisi galip gelmesi lazım.